Gün geçmiyor ki bir şeyin daha çakması çıkmasın efendim. Telefonun çakmasını yapıyorsunuz. Ayakkabının yapıyorsunuz. Tişörtün yapıyorsunuz. Çizgi filmlere bari bulaşmaydınız be. İllallah ettik artık bunlardan. Yaka silktim yaka. Çakma bir ürüne o eforu harcayana kadar kendi orijinal ürününe o çabayı gösterse çok daha başarılı olacaksın aslında. Ama bildiğimiz hayat öyle işlemiyor işte. Yapacak bir şey yok. Neyse efendim, çemkirmemden de anlayacağınız gibi arkadaşlar, bu videoda çakması çıkan çizgi filmleri sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Bildiğiniz gibi kanalımız yeni bir kanal. Videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız fevkalade olur. Bana destek çıkmış olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Daha da fazla evirip çevirmeden videomuza geçelim efendim.
Grind, get inside your mind, yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime, signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. I feel alive.
Şunun tipine bak. Tipine bak şunun. Şimşek McQueen'in yandan yemişi. Arkadaşım madem bir şeyin çakmasını yapıyorsun bari biraz kaliteli bir çakma yap. Yani şunun görüntüsüne bakar mısın? İğrenç gözüküyor. Ultra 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 düşük bir kalitede yapılmış. Bu animasyonun posteri bile Arabalar 2 filminin posteriyle aynı neredeyse. Tabi kalite olarak magmanın dibinde. Ama zaten ekrana da koyacağım. Posterine kalitesiz dedim ama içeriği, animasyonun kendisi ondan da kalitesiz. Posteriyle alakası yok. Şu an görüyorsunuz zaten. Allah'ım akıl versin, biraz da yetenek versin. Yani ne diyebilirim ki yani buna ne gibi bir yorum yapabilirim ki? İsmi de The Autobots. Şahane bir isim adamım. Bu animasyonun hikayesinden falan da bahsetmeyeceğim arkadaşlar. İsteyenler varsa ismini söyledim zaten, YouTube'da var. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Tabi kaybedecek zamanınız varsa. Anlatmama bile değmeyecek bir animasyon. Ama konumuz çakma çizgi filmler olduğu için videomda bu animasyonu yer verdim. Bir de Disney arkadaşlar bu animasyonu dava açmış. Telif hakkı davası. Acaba neden? Sonuç olarak tabii ki de Disney kazanıyor. Bu arada bu animasyon Çin yapımı, onu da söyleyeyim. Sırada Adventure Time çakması var. En sevdiğim çizgi filmlerden biri olan Adventure Time. Evet, bunun da çakmasını yapmışlar. Durmuyorlar oğlum. Bu çakma dizinin ismi The Legend of Lucky Pie. Kim izliyor oğlum bunları? Orijinali varken niye bunu izliyorlar onu anlamıyorum. Neyse. Bu dizi online dizi olarak yayınlanmış arkadaşlar. Yani TV'lerde vesaire gösterime girmemiş. Ve sadece 3 bölüm gösterimi olmuş. Ve büyük bir yapım şirketi tarafından yapılmış bir yapım değil bu. Küçük bir grup tarafından yapılmış ve yayınlanmış. Yani büyük çaplı bir olay değil. Bu dizinin hikayesi Adventure Time'la neredeyse birebir aynı. Zaten gördüğünüz gibi ana karakter birebir Finn'e benzetilmeye çalışılmış ama tabi ondan yandan yemiş olduğu için biraz tipsiz olmuş. Ve Finn'in de yanında gördüğünüz gibi Jake var. Jake'in yandan yemişi. Ama bu fazla yandan yemiş, ırkı da değişmiş. Köpek olması gerekirken at olmuş. Allah Allah. Daha neler görecek bu gözler. Bu son derece profesyonel olarak tasarlanmış ve orijinal içeriğe sahip bu çizgi dizinin giriş introsuna bir bakalım.
每一天我们都在一起，为梦想，为正义而。
Şimdi sırada Kung Fu Panda var.
Bu işi bitirelim.
Bizim oğlumuz.
Kung Fu Panda. Onun da çakmasını yapmışlar. Ve bilenler bilir, bu animasyonun cıvkını çıkardılar çalarken. Gelen çalmış, giden çalmış, çala çala bir olmuş. Böyle bir laf vardı sanki de beceremedim galiba. Neyse. Needle Panda Fighter isimli bir çakma. Şu anda ekranda görüyorsunuz büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi saçma sapan ve oldukça düşük kalitede bir animasyon. Ve bu çakma nereden çıktı derseniz. Çin diyenleri duyar gibiyim ama yanıldınız. Bu sefer Brezilya'dan çıkmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük ihtimalle Paint'ten falan yapılmış bir animasyon. 5 yaşındaki kuzenime versem daha iyisini yapabilirdi belki de. Bunun gibi birkaç tane daha çakma var. Çok Geek Panda mıdır nedir bir o var. Kung Fu Rooster var. Legend of Kung Fu Rabbit midir nedir bir de o var. Sonra The Adventures of Panda Warrior mıdır nedir öyle de bir şey var. Yani var da var. Neden bu kadar çok yeriyorsun falan böyle laf söylüyorsun falan diyenler varsa aranızda da tabi o çakmaların yapılmasında da bir emek var. Sonuçta bir animasyon çok basit bile olsa, çirkin bile olsa onun yapımı zor aslında baktığımızda. Ama aslında bu kadar laf söyleme amacım asıl orijinal şeylerin çalınması. Yani bir ürünü çalıyorsun ve çakmasını yapıyorsun. Bir hoş bir şey değil. Bu kadar çakması olmasından ötürü Kung Fu Panda'ya bu listeye koymazsam olmazdı. Sırada Esrarengiz Kasaba'nın çakması var. Evet, Esrarengiz Kasaba'nın çakması. Bu seferki çakmacılarımız Rusya'dan çıkıyor efendim. Evet, Rusya'dan.
Торган дусларыгыз күптер мөгаен. Таныш булыгыз, сезнең яңа дустыгыз Вәли нәкъ шундыйлардан.
Ruslar da bu işe girişmiş. Çakmacılık. Bu çizgi filmin ana karakterinin ismi Vali ve baktığınızda Dipper'la bayağı bir benzeşiyorlar. Neyse, daha sonrasında bu Vali'nin büyük annesi Vali Tatarca bilmediği için bu dili daha rahat öğrensin diye bunu Rusya'da bir Tatar köyüne gönderiyor. Bu çizgi film geçtiğimiz çakmalara benzemiyor. Bu bir tık daha iyi versiyon bence. Beni o kadar da rahatsız etmedi aslında. Ama bu çizgi filmde de fikir hırsızlığı var tabii ki. Karakterlerin bile çakması var aslında. Mesela şu anda ekranda gördüğünüz Sus'un çakması. Tip olarak belki çok benzetemiyor olabilirsiniz ama baktığınızda andırıyor hareketleri, karakteri vesaire. Ve sadece bu karakterle de kalmıyor bunlar. Ve gene ekranda görüyorsunuz büyük ihtimalle, unutmuyorsam koyuyorumdur bunları buraya. Mabel'ın da bir çakması var. Kaza bile benziyor. Ve bakın bu sahnede de hepsini görüyorsunuz zaten. Bu karakterlerin hepsi biraz gözünüz varsa, biraz inceleme yeteneğiniz ve idrak yeteneğiniz varsa anlayabiliyorsunuzdur zaten. Hepsi Esrarengiz Kasaba'dan esinlenme. Neyse, bu sebeplerden dolayı da bu çakma diziye listemde yer verdim. Neyse arkadaşlar, bu da bu kadardı. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu tarz içerikleri seviyorsanız like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar videoya ve kanalda abone değilseniz hala abone olursanız fevkaladenin de fevkinde olur efendim. Ve video fikirleriniz de varsa yeni veya çekmemi istediğiniz bir video talebi varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.